Bulgaristan Ulusal Meclisi'nin saygıdeğer üyeleri, saygıdeğer Başmüftüm, Sayın Yüksek İslam Şurası Başkanı, Kor Diplomatiğin değerli temsilcileri, değerli vatandaşlarımız, soydaşlarımız, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler ve efendiler. Bugün burada 15 Temmuz hain darbe girişiminin kahraman halkımız tarafından akim bırakılmasının 9. yıl dönümü vesilesiyle bir aradayız. 15 Temmuz, Türkiye Cumhuriyeti için yakın tarihin en önemli günlerinden biri. Bu sebeple bugün buradaki varlığınız bizler için büyük anlam ifade ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Saygıdeğer misafirler, 15 Temmuz 2016 günü vatandaşlarımız ordumuzun ve stratejik kurumlarımızın içine haince sızan organize suç örgütü FETÖ ile kahramanca mücadele etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin birlik ve bütünlüğünü, bağımsızlığını, özgürlük ve demokrasisini hedef alan işgal teşebbüsü vatandaşlarımızın cesareti ve devletimizin kararlılığıyla bastırılmıştır. Eli kanlı terör örgütünün emel ve hayalleri, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine bir an bile tereddüt etmeyen, evlerinden çıkıp meydanlara dökülen vatandaşlarımız tarafından sükuta uğratılmıştır. Siyasi görüş fark etmeksizin meydanlara inen, tankları durdurmak için önüne yatan, silahların önüne kendini siper eden fedakar vatandaşlarımızın özgürlük, bağımsızlık ve vatan sevgisi bu büyük ihanet girişimine geçit vermemiştir. Milli iradenin tecellisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalayan teröristlere karşı demokrasi korunmuştur. O gün Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez sözü meydanlarda, sokaklarda vücut bulmuştur. Kıymetli konuklar, 15 Temmuz darbe girişiminin FETÖ terör örgütü tarafından organize edildiği, örgüt içerisinden gelen itiraf ve ifşaatla da açıkça ortaya konulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin FETÖ terör örgütüyle mücadelesi, ulusal güvenliğin en önemli yapı taşlarından birini teşkil etmektedir. Bu sebeple bu mücadele terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in ölümüyle rehavete kapılmayacak, ulusal ve uluslararası alandaki meşru mücadelemiz örgüt tamamen tasfiye oluncaya değin kararlılık içinde sürdürülecektir.
Kendi gizli gündemleri için hiçbir evrensel değeri istismar etmekten çekinmeyen bu örgüt, sadece Türkiye Cumhuriyeti için değil, tüm ülkeler ve toplumlar için bir tehlike oluşturmaktadır. Dost ve müttefik ülkelerin işbirliğinde Türkiye Cumhuriyeti dışında bulunan FETÖ yapılanmalarının büyük bir kısmı çok şükür akamete uğramıştır. Komşu, dost ve müttefik Bulgaristan'da yaşayan Bulgar dostlarımız ve kıymetli soydaşlarımızın da bu eli kanlı örgüt konusunda aydınlatılmaları ve müteyakkız olmaları konusundaki gayretlerimiz devam ediyor ve edecek. 15 Temmuz, milletin, milli iradenin ve demokrasiye gönül verenlerin zaferidir. Bu önemli günü Sofya'da idrak ederken, geçmişte komünist rejimin baskılarına, asimilasyon politikalarına, zulmüne direnerek kültür ve kimliklerini korumak için onurlu bir mücadele veren soydaşlarımızı ebediyete irtihal edenler başta olmak üzere sonsuz bir saygıyla da anıyorum. Kıymetli konuklar, 2025 yılı anma törenlerinin bugünkü mesajı bu görsellerimizde de göreceğiniz üzere zaferin adı Türkiye olmuştur. Bu ifade sadece bir direnişi değil, Türkiye'nin tarihsel mücadelesinin ve toplumsal birliğinin de sembolüdür. 15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü, demokrasimize kasteden darbe girişimine karşı toplumsal hafızamızın diri tutulması, demokrasimizin güçlenmesi, şehitlerimizin ve gazilerimizin hatırlanması için büyük önem taşımaktadır. Bugün bizlere düşen en mühim vazife, dualarla andığımız şehitlerimizin aziz hatıralarını yaşatmak, destansı demokrasi mücadelesini unutmamak ve FETÖ'nün oluşturduğu terör tehdidi hakkında toplumsal hafızayı taze tutmaktır. Bu sebeple sizleri törenimizin ardından 15 Temmuz günü ve sonrasında tutulan demokrasi nöbetlerinde çekilen fotoğraflardan oluşan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızın 15 Temmuz ve Hafıza isimli fotoğraf sergisini de hemen konutumuzun ön kısmında incelemeye, görmeye davet ediyorum. Milli irademizi, birlik ve beraberliğimizi, demokrasimizi hayatları pahasına savunan şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet ve gazilerimize şifalar diliyor. Gösterdikleri kahramanlıkları saygı ve minnetle anıyorum. Bugün bizlerle bir arada olduğunuz için tekrar çok teşekkür ediyorum.